Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. XRP, DOGE ve Bitcoin 287 milyon dolarlık tasfiye tsunamisinde silindi. XRP, DOGE ve Bitcoin'in acımasız tasfiye fırtınasına yakalanmasıyla 287 milyon dolar gitti. Sadece 24 saat önce, kripto piyasası günlerce, hatta haftalarca süren belirsizlikten sonra müreffeh bir yer gibi görünüyordu. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki XRP haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Hatta popüler Fear and Greed göstergesi bile tekrar açgözlülük moduna geçti ve 44'lük bir değere ulaştı. Ancak bugünlere hızlıca ilerleyelim. Haftanın başından beri olan tüm iyimserlik silinmiş gibi görünüyor. İncelenen dönemde en popüler kripto paraların fiyat hareketlerine bakıldığında, Bitcoin'in düşüşün zirvesinde %2, Dogecoin'in ironik bir şekilde %4,2, üçüncü büyük dijital varlık XRP'nin ise fiyatının %3,78'ini piyasaya geri verdiği görülüyor. Elbette dün fiyatın oldukça etkileyici marklarla yükselmiş olması, piyasa katılımcılarının çoğunun yükseliş zihniyetini altüst etti ve piyasa her zaman çok açgözlü olanları veya partiye çok geç katılanları cezalandırır. Bu sefer de bir istisna olmadı, zira CoinGlass'a göre, kripto paralar üzerindeki sürekli vadeli işlemlerde yaklaşık 300 milyon dolar değerinde pozisyon bu 24 saat içinde tasfiye edildi. Çoğu mu? Uzun pozisyonlar, tabii ki, tam olarak %56. Çok şaşırtıcı bir rakam olmasa da, son aylarda gerçekleşen milyarlarca dolarlık tasfiyelerden sonra, kabul edelim ki, bu o kadar da acı verici değil. Yukarıda bahsedilen, 3 büyük de dahil olmak üzere çoğu dijital varlığın fiyatlarındaki tepki oldukça etkileyiciydi. Kripto paranın bundan sonraki adımı belirsizliğini korurken, kesin olan bir şey var, piyasa zayıf kalmaya devam ediyor. Bu, başlangıçta çok fazla para olmadığı için çok fazla paranın likide edilmemesi ve satışları durdurmak için çok fazla alım gücü kullanılmadığı için düşüşün hala ciddi olmasıyla kanıtlanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.